Kıymetli ülküdaşlarım ve yüce Türk milletimiz. Bildiğiniz gibi iki gün önce zalim İsrail yönetimine karşı manifesto niteliğinde bir uyarıda bulunmuştum. Fakat kimi vatan hainleri sanki ben İsrail'e yirmi dört saat vermişim gibi bir algı operasyonu yürütüyorlar. Siz nereden bileceksiniz yürütmeyi? Bir defa yürütmek bizim reisin işi. Koca Fatih nasıl ki İstanbul'u fethederken gemileri karadan yürüttüyse bizim Recep oğlan da gemicikleri paradan yürütmüştür. Yani e, parayı gemiciklerle babında diyecektim. Konumuza dönecek olursak ki dönmek bizim işimiz bildiğiniz gibi. Ben asla ve kat'a yirmi dört saat içinde harekete geçmesi için İsrail'e süre vermedim. Bilakis Erdoğan'a süre verdim. Erdoğan da Bakanlar Kurulu'na yirmi dört saat verse etti mi sana kırk sekiz saat? Onlar da Milli Savunma Bakanı'na yirmi dört saat verse etti mi yetmiş iki? Milli Savunma Bakanı da Genelkurmay Başkanı'na yirmi dört verse, o da kurmaylarına verse etti mi yüz yirmi? Başçavuş da onbaşı ve erlere yirmi dört saat verse, nereden baksanız bu iş üç beş ay sürer. Gördüğünüz gibi hesap kitap yapmak benim işim. Yani diyeceğim o ki ben her zamanki gibi sözümün arkasında, ne dediğimin farkında, dönülmez akşamın ufkundayım. Daha önce Erdoğan'dan hesap sormazsam namerdim. Sözümün nasıl ki arkasında durduysam on yedi yirmi beş Aralık'ın hesabını mezara kadar değil pazara kadar soracağım. Sözümü nasıl ki yerine getirdiysem İsrail'den de yirmi dört saat içinde, olmasa bile yirmi dört gün içinde, o da olmadı hadi bilemedin yirmi dört sene içinde mutlaka hesap soracağım. Yüce Türk atası Bilge Kağan'ın da dediği gibi yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz... Birisi benim şu takma dişleri getirsin. Takma dişleri getirin, ağzım yüzüm yamuldu.